Tam 8 maç bu gece bizlerle olacak ve dördüncüsünü birazdan ekranlarınıza taşıyacağız. Kadınlarda güzel bir mücadele bizleri bekliyor. 45 kilogramda düşük siklette temposu yüksek bir karşılaşma olacağına kesin gözüyle bakıyoruz. Ülkenin tabii ki sikletindeki en iyi sporcuları karşı karşıya gelecek.
Önce mavi köşede 45 kilogram ağırlığında 17 yaşında 1.58 boyunda elit klasta 3 maç yaptı, 2 galibiyeti 1 mağlubiyeti var. Antrenörlüğünü Emrah Şahanoğlu ve Ömer Balaban yapıyor. Büyükşehir Belediyesi Ankara Spor Kulübü sporcusu, başkent Ankaralı sporcu Serap DEĞİRMENCİ ve rakibi kırmızı köşede 45 kilogram ağırlığında 20 yaşında 1.60 boyunda elit klasta 4 maç yaptı. 3'ünü kazandı. Sadece bir kez mağlup oldu. Antrenörlüğünü efsanelerden Ömer Uğur yapıyor. Tatvan Krater Spor Kulübü sporcusu Bitlis Tatvan'dan geliyor. Gamze KORKMAZ. Müsabakanın ring hakemi Sayın Elif Aybüke Benli yönetiyor maçı.
Ve mücadelemiz başladı.
Çok hızlı, maçın başında da söylediğimiz gibi her iki sporcu çok hızlı başladı.
Ki tempo yüksek olacak zaten.
Evet, mavi
45 kilodayız hakikaten. Çok yüksek tempolu bir karşılaşma bizleri bekliyor. Kırmızı köşeye doğru itti rakibini burada Serap DEĞİRMENCİ.
Serap DEĞİRMENCİ daha çok rakibine boks kombineden sonra kırılınca girmeye çalışıyor ama biraz dağınık giriyor. Bunu da Gamze çok iyi değerlendiriyor gördüğüm kadarıyla.
Ama tabii şimdi 3 dakika boyunca, 3 round boyunca, 3 dakikalık 3 round boyunca hatta bunu sürdürebilmek önemli olacak.
Evet. Bu arada güzel direkler geliyor Gamze'den. Hızlı başlayıp 3 roundun sonuna kadar o performansı götürmek de gerçekten güzel çalışma istiyor.
Güzel direkler geldi. Serap şimdi içeri doğru girme çabasında.
Evet. Clinch'e alıyor Gamze ama dengesini kuramadı. Her iki sporcudan karşılıklı puanlar var.
Ya gerçekten hakem olması çok zor bir karşılaşma.
Evet.
Hem puanlayan hakemler için hem de ring hakem olmanın çok zor olduğu bir karşılaşma olduğunu da söylemek gerekiyor.
Kesinlikle Ezgecan.
Yani Elif Aybüke Benli, o da tabii çok kariyerli bir sporcu geçmişte.
Evet, Elif Aybüke Benli gerçekten Türkiye'ye mal olmuş bir sporcu. Şu anda da hakemlik yapıyor. O ringlere yabancı bir isim değil.
Ama sanki kendisi de maçı çıkmış gibi şu anda efor sarf etmek durumunda kalıyor.
Evet. Evet.
Burada Serap DEĞİRMENCİ Gamze KORKMAZ karşılaşmasında.
İlk roundun orta bölümünü geride bıraktı. Orta noktasını geride bıraktık değerli izleyenler.
Her iki sporcu da sanki biraz heyecanlı. O yüzden biraz dağınık dövüşüyorlar. İkinci roundda biraz daha temiz maç olacağını umut ediyorum.
Güzel bir teep isabeti geldi Serap'tan. Gamze. Ya clinch'te tam anlamıyla istediğini üretmeyi biraz daha başarırsa aslında çok tehlikeli olabilecek.
Evet. Kesinlikle. Clinch'ta biraz denge kuramıyorlar. Çünkü Serap biraz yığılıyor rakibin üstüne, yani vücut ağırlığıyla. O yüzden Gamze'nin dengesini bozuyor clinch'ta. Evet.
Rakibinin kafasını biraz daha kontrol etme çabasında bu pozisyonlarda Gamze Korkmaz.
Evet, bakın Gamze clinch'ta avantajını kullanmaya başladı bile.
Ufak bir boy avantajı da var.
Evet.
Gamze Korkmaz'ın hatırlatalım. Serap Değirmenci'ye karşı.
Evet, güzel bir tip geldi sağ tip. O güzel bir tip daha. Yine sağ ayakla Gamze'den geldi. Gamze yavaş yavaş maçı biraz soğutup kontrolde tutmaya başladı sanki. Güzel bir diz clinch'i alıp ve şimdi çeviriyor rakibi. Dirsek denemesi.
Güzel bir dirsek isabeti Gamze Korkmaz'dan.
Evet. Evet. İlk roundun sonuna geldik. Aybüke her iki sporcuyu gönderdi hocam.
Şimdi hocam nasıl değerlendirmek gerekiyor ilk roundda? Hakikaten beklediğimiz gibi karşılaşma oluyor çünkü şu ana kadar.
Hocam
Yüksek tempolu, biraz kaotik. Puanlaması da çok kolay olmayan bir karşılaşma. Ne düşünüyoruz ilk roundla ilgili?
evet, her iki sporcu ilk roundda biraz heyecanlı başladı bence. Ezgecan biraz dağınık dövüştüler ama sonrasında maçın roundun sonuna doğru Gamze biraz kontrolü ele almış gibi. Bence kırmızı köşede kazanmış olabilir ilk roundu. Çünkü maçın sonuna doğru net tipler var ve diz ve dirsek vuruşları var birkaç tane. Serap'a göre biraz daha net vuruşları var diye düşünüyorum.
Evet, roundun sonunda özellikle biraz daha isabetleri bulmayı başardı Gamze Korkmaz.
Evet. Tabii maç 3 round, ne olacağı belli olmuyor. Muay Thai'da son dakikasına kadar bir dirsek bir diz vuruşu her an maçın seyrini değiştirebiliyor.
Evet, ikinci rounda doğru yavaş yavaş geçeceğiz değerli izleyenler. Mehmet Köktaş hakikaten yani çok da güzel bir karşılaşma oluyor. Gece de çok güzel geçiyor bu arada.
Evet, gece çok güzel.
Ki 9 ayak olacak, bunun ilki yalnızca bu.
Süper Lig'e yakışır bir başlangıç yaptı diye düşünüyorum Muay Thai Federasyonu. Öncelikle Hasan Başkanımıza ve yönetime teşekkür ederiz. Evet, bu arada ikinci round başladı.
Evet, ikinci rounda başladık.
Dediğim gibi her iki sporcu bakın ilk roundda başladığı gibi daha kontrollü, daha temiz geçeceğine inanıyorum. Bu arada güzel diz darbeleri var Gamze'den.
Şimdi hocam tabii şunu da söylemek lazım, araya girdim ama yani sporcuların köşelerden nasıl talimatlar aldığı da çok önemli olacak.
Kesinlikle.
Çünkü maçın gidişatını onların biraz daha iyi okumuş olması lazım. Süre durduruldu. Evet, süre yeniden başladı ve devam ediyor karşılaşmamız kaldığı noktadan.
Şimdi bir kez daha clinch'teyiz.
Evet, Gamze clinch'te üstünlüğünü kullanıyor. Bence de doğru olanı yapıyor maçı alabilmek için.
Yani Serap ilk bölümlerde bundan daha iyi kaçmayı başarmıştı ama ilk roundun ortasından itibaren sizin de bahsettiğiniz gibi zaten clinch'te çok daha etkili, dizlerini çok iyi kullanıyor Gamze.
Evet, bakın. Net dizler var Gamze'den, yine onları kullanmaya başladı.
Serap'tan da bir diz isabeti var. Son pozisyonda. Evet.
Evet, bu arada Gamze'nin bir hocaya itirazı var hakeme.
Direkt yumruklarla etkili olmaya devam ediyor Serap.
Evet, clinch'larda bakın yine Gamze daha çok clinch avantajını kullanıyor. Ve rakibini yıpratmaya çalışıyor. Kondisyonu düşürmeye çalışıyor dizlerle. Ve bunları peş peşe hemen kullanıyor.
İşte bir kez daha.
İlk fırsatta rakibi clinch alıyor ve yine onlardan Aybüke Hoca da tam zamanla ayırarak her iki sporcu yine devam ettirdi. Bakın presler var. Muay Thai'yi diğer sporlardan ayıran en büyük özellik de bu hocam. Sizin de bildiğiniz gibi clinch ve dirsek vuruşu ve tekme tutuşlarının biraz daha uzun olması Muay Thai'yi diğer branşlardan ayıran en büyük özelliği. Evet, yine o sağ tipleri geliyor.
İkinci roundun son dakikasına doğru ilerliyoruz yavaş yavaş.
Evet. Evet. Serap'ta biraz yorgunluk belirtisi var sanki hocam. Gamze'nin diz vuruşları biraz kondisyonunu etkiledi diye düşünüyorum.
Ya Gamze onu ilk roundun ortasına itibaren çok iyi yaptı zaten.
Evet. Evet, evet.
Rakibini clinch'e alıp kondisyonu düşürmeyi çok iyi bir şekilde başardı.
Evet. O da Gamze'nin biraz daha tecrübeli olduğunu gösteriyor sanki.
Yani şunu hatırlatalım.
Evet.
İlk roundun başlarında Serap Değirmenci daha mesafede kalıp direkt yumruklarıyla etkili olmayı başarıyordu.
Evet.
Ama ne kadar clinch miktarı arttıkça o kadar da etkili oldu şu ana kadar. Gamze Korkmaz.
Serap'ın atakları var. Serap'ın gardı düştü biraz. Bu da Gamze için avantaj, clinch'te daha kolay tutmasını sağlayacak. Evet, bakın direkt kafayı ve kolları, vücudu daha çabuk kontrol edebiliyor gardı düşük olduğunda.
Yani öne doğru giden taraf burada Serap Değirmenci gibi gözüküyor ama aslında işte rakibini hemen tutup kontrol edip diz atacak pozisyonları yaratıyor kendine.
Evet. Evet. Kesin.
Gamze Korkmaz.
Gamze şu anda oyununu kurmuş durumda Serap'a karşı. Serap maçı istiyor ama biraz enerjisi, kondisyonu düştü. Bakalım 3. roundda ne olacak? Bana göre yine bu roundda da Gamze kırmızı köşe biraz daha avantajlıydı. Biraz daha baskındı. Çünkü clinch'la net diz vuruşları ve rakibi kondisyon düşürdüğünü gördüm. Bence ikinci roundda Gamze kazanmış olabilir. Tabii bunu hakemlerimiz belirleyecek. Dışarıdan bir gözle kırmızı köşe biraz daha avantajlı.
Evet, işte ikinci round'dan görüntüler de yavaş gösterimde ekranlarımıza yansıyor değerli izleyenler.
GAMZE KORKMAZ, SERAP DEĞİRMENCİ karşılaşmasında artık 3. ve son rounda gideceğiz. Yani bunun üstünde tekrar tekrar durmak gerekiyor. Altını tekrar tekrar çizmek gerekiyor. Ya Muay Thai sporunda her an her şey olabilir.
Kesinlikle.
Bir dize bir dirseğe bakar karşılaşmanın bitmesi. Hani o yüzden son gonga kadar maçı kimin üstün götürdüğünün bir önemi de olmayabiliyor.
Kesinlikle bir diz darbesi, bir dirsek darbesi her an maçın seyrini değiştirebiliyor. Bu arada orta kemer iki sporcu yine çağırarak 3. rounda davet etti ve maçı başladı. Serap çok hızlı bir başlangıçla maça başladı.
Evet, Gamze
Ancak yine Gamze o clinch'la rakibini kontrolde tutmayı başardı.
biraz daha enerji bulmuş gibi şu ana kadar.
Evet, Serap elinden geleni yapacak tabii bu maçı çevirebilmesi için.
SERAP DEĞİRMENCİ.
Onun için elinden geleni yapıyor şu anda. Evet, her iki taraftan güzel diz vuruşları var.
Bunları biraz da Serap da kullanmaya çalışıyor şu anda dizlerini.
Evet, yine sağ tek Gamze'den.
Team isabeti. Sağ kroşeyle gelmek istedi Gamze.
Bakın yine kılıncı aldı ve çeviriyor. Çevirerek dengesini bozdu ve pozisyon.
Yani şu anda oyunun kilitlenmesi de çok büyük dezavantaj değil Gamze için. Çünkü karşılaşmayı şu ana kadar bir adım daha önde götürüyor tabii.
Evet. Evet. Serap bu roundda biraz daha aktif olmalı. Başladığı gibi devam ederse ya rakibin kırmızı köşenin ya warning alması lazım ya da saydırması lazım ama hiç Gamze o duruma düşecek gibi değil. Kılınç'ta diz avantajlarını kullanarak rakibe üstünlüğünü göstermiş durumda şu anda. Serap'ın kondisyonu biraz daha düştü. Evet, her an bir sayma gelebilir sanki.
Yani kondisyonun önemini de burada görüyoruz. Bir kez daha Gamze üstüne gitti rakibinin. Şimdi Serap da Serap'ın köşesi de ya Gamze'nin taktiğini ve neyi daha iyi yaptığını biliyor aslında.
Evet. Evet.
Ama buna karşı olacak taktiği Serap'ın uygulaması için o kondisyona sahip olması lazım.
Kesinlikle Ezgi Muay Thai.
Üçüncü rounda geldiğimizde de artık o biraz tabii yok olmuş durumda.
Evet, Muay Thai zaten Muay Thai yapan mücadele sporlarından ayıran en büyük özellik diz ve dirsek vuruşu ve aşırı kuvvet ve kondisyon istiyor, çabukluk istiyor, patlayıcı gücü istiyor. Onun için iyi çalışma istiyor. İyi çalışanla performansı net ringe yansıyor. Bakın dediğim gibi saydı.
Bu arada hemen araya giriyoruz ve saydı çünkü hakem.
Çünkü bunu zaten bir dakika önce sporcuda görebiliyoruz performans düşüklüğünden. Çünkü kondisyon düştüğünde rakibin gelen darbesi daha çok ağır hissediliyor. Hakem de onu dinlendirmek için sayıyor.
Evet, yine diz darbelerinden bir tanesi. Her an bir sayma daha gelebilir. Evet ve geldi. Bakın diz darbesi kondisyonu etkiledi ve ikinci sayma, her an maç bitebilir.
Evet.
Bakalım devam edebilecek mi Serap?
Son 30 saniye doğru ilerliyoruz. Serap devam edeceğini söylüyor. Bakalım gecemizin ilk nakavtını izleyecek miyiz?
Süper Lig'de her iki sporcu da birbirine denk olduğu için gerçekten ilk knockout gelecek gibi. Evet ve geliyor.
Üst üste 3, 4 diz, bir kez daha sayıyor hakem.
Ve her an maç bitebilir.
Artık ilk nakavta doğru gidiyoruz gibi. Muay Thai Spor Toto Süper Ligi'nde ve mücadele sona eriyor.
Evet, 3 sayma, bir roundda 3 sayma limitini doldurduğu için orta hakem maçı bitiriyor.
Evet değerli spor severler, sporcularımıza kupa ve takdim etmek üzere Büyükşehir Belediyesi Kulüp Başkanı Sayın Cevdet Topbaş ve Ego Spor Kulübü Başkanı Sayın Taner Özgün'ü, aynı zamanda
Ve bence de Gamze maçı hak etti çünkü daha iyi çalışmış, daha kondisyonlu. Aslında Serap çok iyi başlamıştı maçı ama kondisyon olarak biraz düşüş yaptığı için maç çabuk bitti.
Muay Thai Federasyonu Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Profesör Doktor Özden Taşkın, yine Muay Thai Federasyon Başkanımız Sayın Hasan Yıldız'ı alkışlarınızla ringe davet ediyoruz.
Ya çok çok zor gerçekten. Yani Muay Thai'de özellikle çok ama çok zor o maçın sonuna kadar kondisyonu götürebilmek. Çünkü yalnızca hani karşılıklı durup dövüşmüyorsunuz, bir yandan klinçtesiniz. Tabiri caizse boğuşuyorsunuz da rakibinizle. Onun ağırlığını taşımanız gerekiyor. Pozisyon savaşı vermeniz gerekiyor.
Evet.
Hakikaten çok zor. Ya 45 kiloda olsanız bile çok zor.
Kesinlikle, kesinlikle Can. Bu ağır siklet için de geçerli. Yani orta siklet için de geçerli. Kesinlikle kondisyon, çalışma, dayanıklılık, güç, bunların hepsi tam olması gerekiyor. Biraz eksik olduğunda hemen ikinci roundun sonundan itibaren ringe yansımaya başlıyor. Gerçekten güzel çalışma isteyen ve ayaktaki bütün sporların, mücadele sporlarının mücadele edebilecek bir kapasite de Muay Thai sporu.
Wow! Ne maç izledik ama.
Muay Thai yapan herkes gerçekten diğer branşları içine alabilecek ve mücadele
Evet değerli spor severler, izlemiş olduğunuz müsabakayı hakemlerimizin ortak kararıyla kazanan
Hemen ringe dönüyoruz.
edebilecek kapasitede.
köşe, kırmızı köşe Gamze Korkmaz oluyor. Ve hocam mükemmel bir sosyal sorumluluk projesi Van Gölü kirlenmesin diyor antrenörümüz. Sporcularımıza ödüllerini Büyükşehir Belediyesi Kulüp Başkanımız Sayın Cevdet Topbaş takdim ediyor. Ankaralı sporcumuz Serap Değirmenci'ye takdim edecek. İlk ödülümüz Serap'a gidiyor. Serap için de büyük bir alkış alabilir miyiz Ankara? Ankaralı sporcu. Evet. Kupamız da vardı, kupamız da. Evet. Diğeri efendim. Evet. Yine Serap'ın ödülünü takdim ediyoruz. Ego Spor Kulübü Başkanı Sayın Taner Özgün kazanan sporcumuz Gamze Korkmaz'a takdim ediyor madalyasını. Ve yine kupamızı da takdim edelim.
Evet, ödül töreni de gerçekleşiyor değerli izleyenler. Gamze Korkmaz karşılaşmayı son roundda teknik nakavtla kazanmayı başardı.
Ve katkılarından dolayı Türkiye Muay Thai Federasyon Başkanımız Sayın Hasan Yıldız takdim ediyor. Ego Spor Kulübü Başkanı Sayın Taner Özgün'e plaketini. Gerçekten emekleriniz için çok teşekkür ederiz. Fazlasını da bekliyoruz başkanım. Bunun da sözünü aldık sizden. Ve yine bir daha plaketimiz takdim edilecek. Profesör Doktor Özlem Taşkın Yönetim Kurulu üyesi. Yine Büyükşehir Belediyesi Kulüp Başkanı Sayın Cevdet Topbaş'a takdim ettiği plaketini. Çok teşekkür ederiz destekleriniz için. Ve sporcularımıza da büyük bir alkış alarak onları kulise gönderiyoruz.
Evet değerli izleyenler, gecemizin dördüncü karşılaşmasını da böylelikle geride bıraktık. Gecemizin ilk nakavtını da izlemiş olduk. Mehmet Köktaş, çok teşekkürler değerli yorumlarınız için. Son cümlelerinizi alalım, ardından da bir ufak araya doğru gideceğiz.
Özgecan, ben teşekkür ederim. Öncelikle TV 8.5 ekibi, Barış Bey'e, Tarık Sayın'a ve size çok teşekkür ederim. Gerçekten mükemmel bir yayın.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Bu sporlara verdiğiniz desteklerden dolayı ayrıca sizlere teşekkür ederiz. Çok güzel bir Süper Lig izliyoruz. İnşallah Türkiye'de güzel bir Süper Lig birinci ayağı izletmişizdir. Hepinize teşekkür ederiz. İyi seyirler diliyorum ekran başındaki herkese. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Evet değerli izleyenler, Antalya'da selamlarımızı iletelim.
Buradan da Antalya'ya ayrıca selamlar.
Kısa bir aranın ardından Muay Thai Spor Toto Süper Ligi ilk ayak yayınımız kaldığı yerden devam edecek. Hiçbir yere ayrılmayın.